Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten selamünaleyküm. Gecemiz mübarek olsun inşallah. Cenab-ı Hak şu mübarek ayda, şu mübarek gecede inşallah hep beraber bu hakikatleri anlamayı, okumayı hepimize nasip etsin. Malum Ramazan ayında olduğumuz için inşallah hep beraber Ramazan Risalesinden, Ramazan-ı Şerif'e dair 29. mektuptan okuyacağız beraber. Cenab-ı Hak hepimizin inşallah istifadesini arttırsın. Ramazan ayı Cenab-ı Hakk'ın bizim Müslümanlar için bire bin verdiği çok değerli, meyvedar bir ay. İnşallah Cenab-ı Hak şu mübarek aylarda hepimizi ibadetle meşgul olan kullarından nasip eylesin. Nasıl razı olacaksa inşallah o şekilde geçirmeyi nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâs ve beyinâti minel hudâ vel furqan. Sadakallahu lazim. Ramazan-ı Şerif'teki savm yani oruç, İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin 5 şartının birincilerindendir. Hem şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır, büyüklerindendir. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, terbiye ediciliğine, hem insanın hayatı içtimaiyesine, hem hayatı şahsiyesine, şahsi hayatına, hem de nefsin terbiyesine, hem de ni'am-ı ilahiyenin şükrüne bakar hikmetleri var. Şimdi burada birinci nüktede 5 esası ele alacak. Bir, Ramazan'ın çok hikmetlerinden beşini diyor beyan edeceğiz. Birincisini hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, Cenab-ı Hakk'ın terbiye ediciliğine, terbiye sıfatının üzerimizde tezahür etmesine, hem insanın hayatı içtimaiyesine, içtimai hayatımızda, beşeri ilişkilerimize, hem de şahsi hayatımıza 3, hem de nefsin terbiyesine ve ni'am-ı ilahiyenin şükrüne, Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin şükrüne bakan hikmetleri vardır. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofrayı nimet suretinde halk etti. Cenab-ı Hak yeryüzünü bir nimet sofrası şeklinde yarattığı ve bütün enva-i nimetini, nimetlerinin çeşitlerini o sofrada min haysü la yahtesip bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle Kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini, hem rububiyetini, terbiye ediciliğini o sofrada, hem de merhametini, muhabbetini o vaziyetle ifade ediyor. Nasıl oluyor? Nasıl ifade ediyor? Bakın Allah'ın yaratmış olduğu yeryüzündeki o bize verdiği nimetlere, değil mi? Tadı dilimizi okşar, görüntüsü gözümüzü okşuyor, kokusu burnumuzu okşuyor. Hakeza. Bütün latifelerimize fayda sağlayacak bir şekilde ne yapmış bize? Nimetlerini yeryüzüne sermiş. İşte o güzel yaratmasıyla da ne yapıyor? Bize olan şefkatini ve merhametini gösteriyor. Deveye diken yediriyor, insana elma, muz yediriyor. Aradaki sofradaki rahimiyete bakalım. O rahimiyet ve o rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında, gafletle içtimai hayatı dalarak, geçim derdi, geçim sıkıntısı, malayani işlere dalarak o gafletin vermiş olduğu o perde altında sebepler dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor. Bir de ülfet olmuş. Yani her gün eve vardığımızda yemeği bulmaya alışmışız. Her canımız istediği yemeği böyle parasını verip alıp böyle arzu ettiğimiz zaman yemeğe alışmışız, değil mi? Normal zamanlarda. O vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor. Bazen unutuyor. Ramazan-ı Şerif'te ise, Ramazan ayında ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Ne yapıyor herkes? Bak ama ne diyor? Ehli iman muntazam bir ordu vaziyetine girer. Ordudaki esas nedir? Bak, ordudaki ana esas emir ile hareket etmektir. Bir ordu intizamla, emirle hareket ederse ordu hüviyetini kazanır. Bak ne diyor burada? Ramazan-ı Şerif'te ise iman, ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Ne yapıyor Cenab-ı Hak? Gece şu vakitte kes diyor. Ne yaptı? Komutan emir verdi. Ne yaptı ehli iman ordusu? Tamam dedi. Bu dakikadan itibaren yemek yemiyorum. Bak. Ve Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın. Akşam oldu. Ne yapıyor bu sefer? O rızkın sahibi, bu vücudun sahibi, o yemeklerin gerçek sahibi ne yaptı? Kendi yarattığı sofranın etrafına bizleri de toparladı. Biz neydik? Ehli iman ordusu. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafete davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar. Herkes bak sofranın başına oturuyor. Bekliyoruz değil mi? Susamışız, acıkmışız ama yemiyoruz. Neyi bekliyoruz? Ev sahibinin, o rızkın sahibinin hadi buyurun demesini bekliyoruz.
Emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyet kerane. Bak neymiş bu tavır, bu hareket? Tavrı ubudiyet kerane, yani bir ibadetmiş. Bu şekilde sofrada oturup beklemek, o emir ile hareket etmek, o tavrı ubudiyet kerane göstermeleri, o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı, o şefkatli, o haşmetli ve o külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Demek ki biz oruç ile, o yemeği kesmek ile ne yapıyoruz? Allah'ın o yediğimiz rızıkların gerçek sahibi olduğunu gösteriyoruz. Diyoruz ki lisanı halimizle. O rızık benim olsaydı istediğim zaman yerdim, içerdim. Ama o rızkın sahibi emretti. Benim için o rızkı şu kadar vakit yeme. Şu suyu içme. Ne yaptı? O tavrı ubudiyet kerane ile o nimetlerin gerçek sahibi olduğunu o hareketimize gösteriyoruz. Orucu terk edersek ne demek olmuş oluyor? Orucu terk ettik. Rızkın sahibinin emrini dinlememek oluyor. Allah muhafaza. O vusatli ve azametli ve intizamlı o ubudiyete mukabele ediyorlar. Acaba böyle ulvi ubudiyete, böyle ulvi kulluğa ve şerefli keramete iştirak etmeyen insanlar, o ehli iman ordusunun içine dahil olmayan insanlar, o orduya dahil olmayanlar, o emri kıran insanlar, insan ismine layık mıdırlar? Ramazan-ı mübareğin savmı, orucu, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, bu neydi şimdi? Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihet. Onu okuyacağız. Birinci sözde denildiği gibi, çok önemli bir mana. Şu manayı bir kavrasak. Birinci sözde denildiği gibi bir padişahın matbahından bir tablacının getirdiği taamlar bir fiyat ister. Bir padişahın matbahından, mutfağından bir tablacının getirdiği mallar, bir taamlar bir fiyat ister. Tablacıya bahşiş verildiği halde o kıymetler olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni tanımamak ne derece belahat olduğu gibi Cenab-ı Hak hadsiz enva-i nimetinin çeşitlerini nev-i beşere, yemin yüzüne, yeryüzüne, zemin yüzüne ona şey yapmış, neşretmiş, yaymış, teşhir etmiş.
Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. Şimdi pazara gidiyoruz. Pazar harcı görme. Ne yapıyoruz şimdi? Cebimizdeki paraya göre alışveriş yapıyoruz değil mi? 50 lira 100 lira koyuyoruz cebimize. Elma, portakal, muz, işte sebze, salatalık, domates, biber, hakeza ne yaptık? 8-10 çeşit meyve sebzeyi doldurduk. İşte birine kilosuna 2 lira verdik, birininkine 3 verdik, birininkine 4 verdik değil mi? Bir bedel ödedik. Poşetimize doldurduk. Peki biz bu aldığımız gıdaların ödediğimiz bedel neyin parası? Böyle zaman zaman dersler soruyoruz. Ya abi sorulur mu? Domates aldık diyor adam. Domatesin parası. Domatesin parası olacağına kanaatimiz var mı? Bir hesap edelim bakalım şimdi. O domatesi 3 liraya, kilosunu 3 liraya satan adama diyelim ki arkadaş niye 3'e alıyor, sen bunu satıyorsun bu domatesi? Ne diyecek o adam? Arkadaş ben bunu 2'ye gittim aldım Antalya'dan halden. İşte 50 kuruş nakliye ödedim. 20 kuruş şunu yaptım bunu yaptım. 25 kuruş da kar koydum 3'e satıyorum diyecek. Bakın maliyet olarak koyduğu şeylerin hiçbirisinin içinde domates yok. Benzin, nakliye, emek. Hadi onun aldığı adama gidiyoruz. Araştıracağız artık ya. Bu domatesin bedeli nedir? Bir şeye gidiyoruz. Bu halci de diyor ki ben diyor gittim diyor tarlada üretenden diyor pazarlık ettim 1 liradan. İşte diyor adam tuttum, sardırdım, yaptırdım, ettirdim. 1 lira çiftçiye verdim. 50 kuruş da maliyet yaptım. 1.75'e bu adama verdim. Bu da olmadı. Bunun nakliye içini, bunun bedelinin içinde de domates yok. Ta nereye gidiyoruz? Üreticiye. Arkadaş sen bunu halciye 1 liraya niye verdin kilosunu? O ne diyor? İlaçladım, suladım, işte çalıştım. Bak sayıyor emeklerini. Ve diyor ben buna bu kadar masraf ettim, bu liraya sattım. Tarladan pazara kadar yapılan maliyette bakın domatesin maliyeti çıkmaz. Çünkü domatesin sahibi değil bu aradakilerin hiçbirisi. Bunlar tablacı, aracı. Peki domatesin gerçek sahibi kim? İşte onu çamurlu suyun içerisinde yoktan var edip bizim arzu ve isteğimize göre, bize göre yapan zat. O zaman biz bu bedelini verip verip aldığımız zannettiğimiz malların gerçek sahibine bedelini ödememiz lazım. Bak burada onu diyor. Birinci sözde denildiği gibi baştan alalım, mana anlaşılsın. Bir padişahın matbahından, mutfağından bir tablacının getirdiği taamlar, yemekler bir fiyat ister. O tablacıya, tablacı neydi? Bize tarladan pazara kadar getiren adam. Bilemediğimizde o rızıkları, o yemekleri alırken veriyoruz ya şimdi. Vardık markete, işte yiyecek, içecek, maden suyu aldık, içecek aldık, pirinç aldık, buğday aldık. Bak bunlar tablacı. Markette tablacı, o araya getiren de tablacı burada. Tablacıya bahşiş verildiği halde, ne tablacıya bahşiş, onun maliyeti. O kıymetler olan nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni, yani onu vereni tanımamak.
nihayet derecede bir belahet olduğu gibi Cenab-ı Hak hadsiz enva-ı nimetini, hadsiz nev-i beşere, nimetlerini nev-i beşere zemin yüzüne neşretmiş. Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. Bak neymiş fiyat? Şükür. O nimetlerin zahiri esbabı, görünen sebepleri, ashabı tablacı hükmündedirler. Tarladan pazara kadar getiren aradakiler tablacı hükmündedirler. O rızkın gerçek sahibi değillerdir. Geçen bir derste arkadaş öyle dedi. Arkadaş dedi 10 lira verip dedi belki 3 tane 4 tane nar alıyorsun. Evet. O adama narı dedi, o adam yapaydı o narı bize kaça verdi? Bırak narı yapma. Soysak tanelerini dağıtsak diz arkadaş bunu. Kaça verirsin arkadaş? Nar yiyemeden ölürdük biz. Eğer narı biz yapaydık nar yiyemeden ölürdük. Onun için ödediğimiz bedeller o narın fiyatı değil. O tablacılara bir fiyat veriyoruz. Onlara minnettar oluyoruz. Bir de beğendiğin yerden, iyi yerden verdiği zaman ne yapıyoruz? Oo, çok teşekkür ediyoruz. Medih, muhabbet. Hatta müstahak olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Halbuki mün'imi hakiki, o nimetlerin gerçek sahibi, o sebeplerden hadsiz derecede o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. Yani aradaki tablacıya verdiğimiz o muhabbetin, o efendime söyleyeyim teşekkürün 100 misline, 1000 misline layıktır. Çünkü rızkın gerçek sahibi odur. İşte ona teşekkür etmek, o nimetlerin sahibine Cenab-ı Hakk'a teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek. Demek ki biz şu andaki yediğimiz, içtiğimiz hiçbir şeyin bedelini ödemiyoruz. Bedel yok. Onun için diyor ki bu rızkın sahibi benim için diyor bu nimetleri anlayabilmen için şöyle şu şekilde aç kal. Bak nimetlerin sahibi istiyor. Eğer nimetin sahibi derse sen yeme, sen de yersen ne oluyor? Gasp etmiş oluyoruz biz. Tablacıya, postacıya, kargocuya parayı verdik ama mal sahibine parayı vermedik. O nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis. Bak hakiki ve halis. Azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır.
Demek ki biz açlıkla, o nimetlere olan ihtiyacımızı hissetmekle o nimetlerin Allah'tan geldiğini anlıyoruz. Çünkü niye? En zengini, paşası da valisi de, başbakanı da çöpçüsü de, en fakiri de en zengini de ne yapıyor? Aç kalıyor. Herkes o açlık ile o nimetin gerçek lezzetini anlıyor. Eğer oruç olmasaydı biz keyfi olarak aç kalır mıyız? Adam ne diyor? Öğlen yemeği yemedim diyor, akşamı zor yetiyorum diyor. Mesela bak. Halbuki nedir? 3-5 saat geçirmiş. Bizler keyfi açlık yaşıyoruz. Oruç vasıtasıyla gerçek açlığı, o nimetlerin şükrünü ve o nimetlerin gerçek kıymetini anlıyoruz. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor, anlayamıyor. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususan zengin olsa ondaki dereceyi nimet anlaşılmıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimet ilahiye olduğuna kuvve-i zayikası, tat alma duygusu şehadet eder. Niye? Aç bir insana kuru bir ekmeğin vermiş olduğu lezzet, tok bir insana bir etin verdiği lezzet daha azdır. O kuru ekmek aç insan nazarında daha lezzetlidir, daha makbuldür. Padişahtan ta fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla o şükrü maneviyeye mazhar olur. Hem gündüzdeki yemekten memnuiyeti cihetiyle o nimetler benim mülküm değil, ben bunların tenavülünde hür değilim. Bak lisanı halimizde ne diyoruz biz? Oruç tutmakla o nimetler benim değil, ben bunların kullanımında hür değilim, İstediğim zaman yiyip içemem demek başkasının malıdır ve inamıdır, bize olan ikramıdır. Yani bir misafirliğe gittiğimizde düşünün ki sofra kurulmuş. Her şey hazır. Oturduk sofraya. Yemeğe başlar mıyız? Başlamayız. Neyi bekleriz? Ev sahibinin buyur demesini bekleriz. Ev sahibi dese ki o yemeklerin sahibi bize ikram eden, ben buyurun demeden bu yemekleri yemeyin dedi, tembih de etti. Yesek nasıl bir terbiyesizliktir o ev sahibine? İşte Ramazan ayında o nimetlerin sahibi diyor ki benim için şu şu zamanlarda yemekleri yemeyin. Bak başkası değil, rızkın gerçek sahibi diyor. Hastalık var, insanın tutamayacağı tıbbi sorunları var, o ayrı. Yani sağlık ve sıhhat noktasında Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu böyle imkanlar noktasında ne yapması lazım insanın? Bu orucu tutmazsa aynı misafirin ev sahibine buyur demeden yemeye başlaması gibi.
Hürmetsizlik etmiş olur. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. İşte bu surette oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insani olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Şimdi bu okuyacağımız 29. mektup, ikinci kısım, nükteler devam ediyor. Burada 9. nükteye kadar var. İnşallah bugün iki nükte okuyacağız. Önümüzdeki cumartesi de inşallah bu Ramazan Risalesinden, bugün aslında biz Bilal kardeşle beraber böyle mütalaa yapacaktık. Bir sebepten dolayı Bilal kardeş bugün mümkün olamadı. Nasip olursa inşallah cumartesi günü canlı yayında yine aynı şekilde burada beraber mütalaa yapacağız. Rabbim inşallah istifademizi arttırsın. Ramazan'ın, tuttuğumuz orucun, yaptığımız ibadetlerin farkına varmayı hepimize, başta nefsim olmak üzere hepimize idrak ettirsin inşallah Cenab-ı Hak. Rabbim istifademizi arttırsın. İnşallah böyle bunları kendimiz de okuyalım. Risale-i Nur'dan 29. mektup, ikinci kısım Ramazan Risalesi. İnternetten girdiğimiz zaman bile Ramazan Risalesi yazsak, programı var, bunu indirsek kendimiz okuyabiliriz. Çünkü hakikaten orucun manasını, Ramazan'ın manasını anlatan çok güzel bir risale. İnşallah hep beraber okuyalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat. Değil mi?
Tamam. Tamam. Allah razı olsun.
Sen bittiğini anlayamadın herhalde.